E, Doğa Koruma Milli Parkları aradım, belediye görevi. Arkadaşlar Allah aşkına ya. At ne zaman belediyenin görevi? At ne zaman sokak hayvanı oldu da belediyenin görevi oldu? Ya? Ben nasıl sokak hayvanlarına çip takıyorsam Tarım İl Müdürlüğü de atlara çip takmak zorunda. Kayıt altına almak zorunda.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan kent merkezinde başıboş şekilde gezinen atlarla ilgili vatandaşların sosyal medya üzerinden kendisine ulaştığını söyledi. Durumu Tarım İl Müdürlüğü'ne bildiren vatandaşların bu konu belediyenin görevi şeklinde yanıt aldıklarını ve kendisine de durumu bu şekilde aktardıklarını belirten Başkan Gürkan, Tarım İl Müdürlüğü'ne tepki gösterdi.
Sosyal medyadan bana ulaştı hayvanseverler. Zülal Kalkan denen Zülal Hanım yazmış bana. E, Tarım İl Müdürlüğü aradım. Belediyenin görevi. Onun söylediğini söylüyorum. E, Doğa Koruma Milli Parkları aradım. Belediye görevi. Arkadaşlar Allah aşkına ya. At ne zaman belediyenin görevi? At ne zaman sokak hayvanı oldu da belediyenin görevi oldu? Ya? Gerçekten ayıp ya. Gerçekten ayıp ya. Yani belediyeye saygınız yok anlıyorum. Yani canlıya saygınız olsun. At ne zaman sokak hayvanı oldu da belediyenin görevi oldu? Ha şunu anlarım. Ya imkanımız yok, personelimiz yok, aracımız yok, destek olun, beraber yapalım. Bu anlaşılabilir bir şey değil. Bunda yanlış bir şey de yok, ayıp bir şey de yok. Ama her sıkıştığında, her kötü bir şey oldu, belediyenin görevi. Kardeşim atlar Tarım İl Müdürlüğü'nün görevi. Atlar Tarım İl Müdürlüğü'nün görevi. Tarım İl Müdürlüğü görevini yapsın. Gerçekten bir kez daha olsa Ertuğrul suç duyurusunda bulunacaksın.
Tamamdır.
Nasıl bize bulunuyorlar? Suç duyurusunda bulunacaksın. Buradan talimat veriyorum sana. Öyle bir şey olmaz ya. Ben nasıl sokak hayvanlarına çip takıyorsam Tarım İl Müdürlüğü de atlara çip takmak zorunda. Kayıt altına almak zorunda. Öyle bir şey olur. Bir de arayan vatandaşa belediyenin görevi. Niye belediyenin görevi? Ya belediyeden yardım isteyin, araç verelim, personel verelim, eyvallah. Tabii ki müşterek çalışacağız.
Başkan Gürkan ardından Belediye Başkan Yardımcısı Ertuğrul Tanrıkulu'na bir daha aynı durum yaşanırsa suç duyurusunda bulunacaksınız şeklinde talimat verdi.
Bir kez daha olsa Ertuğrul suç duyurusunda bulunacaksın.
Tamamdır.
Nasıl bize bulunuyorlar? Suç duyurusunda bulunacaksın. Oradan talimat veriyorum sana. Öyle bir şey olmaz ya.